Gün doğuyor. Evet, ilk uzun yolculuğumuza çıkıyoruz. Bir sürü eşya aldık. Normalde bu kadar eşya almamak gerekiyor tabii ki ama
Minimal yaşamayı öğrenelim.
minimal yaşamayı öğrenemedik daha. Ama muhtemelen bu gezimizde birçok şeyi tecrübe edeceğimiz için daha akıllıca seçimler yapacağız bir dahakine.
Günaydın sevgili dostlar. Kuşadası Setur Marina'dan sabah beş otuz itibariyle ayrılmış bulunmaktayız. Seyir planımız Samos Pitagorion Limanı. beş buçuk knot hızla yaklaşık üç ila üç buçuk saatlik bir yolculuk planlaması yaptık. Bu saatte denize çıkmamızın sebebi Kuşadası Körfezi. Öğleden sonra çok dalga yapar. Sabahtan deniz daha sakindir. Ama bugün pek de öyle olmadı. Deniz bugün karışık. Ama Darboğaz'a geldiğimiz zaman çok rahat bir seyir yapacağımıza inanıyorum. Yunan karasularına girdiğimiz için Yunan bayrağımızı çektik. Saygı bayrağı bu denizcilikte bir kuraldır.
Kuşadası merkez arkamızda kaldı. Sol tarafta Dilek Yarımadası Milli Parkı'nı görüyorsunuz. Karşı tarafta Darboğaz'ı görüyoruz. Burası Kuşadası ile Samos'un birbirine en yakın olduğu nokta. Sağ tarafımızda da Samos Adası'nı görüyoruz. Boğaz'da ilerlerken Bayrak Adası'nı görüyoruz. Burası Kuşadası ile Samos arasındaki küçük bir ada. Karşı tarafta çok net olmasa da Türk bayrağımız gözüküyor. Boğaz'ı geçtikten sonra hedefimize daha da yaklaşmış olacağız. Boğaz'dan ilerlediğimizde sağ tarafta Poseidon Koyu kalıyor. Burada birçok yelkenli tatiline başlamış bile. Biz de tatilimizin son durağı olarak Poseidon'u tercih edeceğiz.
Zademizi limana bağladıktan sonra pasaport işlemlerini halletmek için teknemizden ayrılıyoruz.
Geliş yolculuğumuzu bitirdik. E, kıyıya yanaştık, bağlandık ve bütün pasaport ve gümrük işlemlerimizi tamamladık. Bunlar neler? Hızlıca onu bahsedelim. E, yanaşırken e, iki adet palamar var. E, hem bağlanmanıza yardımcı oluyor hem de e, hangi işlemleri hangi sırayla yapmanız gerektiğini anlatıyorlar size. E, ardından hemen sol tarafta görünen, e, biz bağlandığımızda teknenin sancağı e, diyelim, sağ tarafta görünen e, pasaport kontrol e, ofisine e, gittik. E, beş kişiyiz biz teknede. E, ve beş kişinin pasaportunu kontrol ederken e, her biriyle bireysel görüşme yaptı. Hani sen misin, doğru musun gibi. Klasik. E, ardından bizi gümrük ofisine yönlendirdi. Pasaport kontrolü esnasında bir e, teknede konaklayacak olan kişilerin, yani tekneyle gelen kişilerin listesini hazırlıyorlar orada. Pasaport numaralarının ve e, isimlerinin yer aldığı bir liste. E, gümrüğe giderken bu listeyi yanınızda götürmek zorundasınız. Yani bu sıraya uymak zorundasınız. Çünkü biz şöyle bir hata yaptık. E, anlamamışız ne yapacağımızı. Önce gümrüğe gittik. Dediler ki personel listesi nerede? Yani e, kalacak kişilerin listesi nerede? E, bu listeyle birlikte gümrük ofisine gittikten sonra bir otuz euroluk bağlanma vergisi ödedik. Liman vergisi bu. E, ardından bizi port polise yönlendirdi. Hemen yan kapısı zaten. Ee, orada sadece e, kaptanın bulunması yeterli. Kaptanla muhatap oluyorlar. E, gelen diğer yolcularla e, pek işi olmuyor polisin. Kaptana e, birkaç tekneyle alakalı soru soruluyor ve bir form dolduruluyor. E, orada da on beş euro ödedik. Bu da bir vergi. Ne vergisi olduğunu tam söylemediler bize. Ee, ama şunu biliyoruz ki biz yedi metrenin altında olduğumuz için ekstra bir bağlanma vergisi ödemedik. Eğer yedi metrenin üzerinde bir tekneyseniz elli euro kadar bir e, ayrı bir bağlanma ücreti daha var. Yani biz buradaki dört günlük tatilimizi e, kırk beş euroluk bir bağlanma ücretiyle kapatmış oluyoruz. E, Çıkarken de yine aynı sırayla pasaport kontrolü ve e, port polis şeklinde tamamlayacağız. Sadece çıkışta tek fark, e, port polis e, sizi gümrüğe yönlendirmiyor. Bütün evrakları gümrük ve polis arasında hallediyor. Yani iki adresiniz olacak sadece. E, bu da işi çok kolaylaştıran bir şey aslında. Biz tatilimize başlayacağız. Ee, çok tatlı insanlarla karşılaştık gelir gelmez zaten. Videonun devamında da birçok e, şeyi görüyor olacaksınız. Hemen bağladığımız yerin arka tarafında Yamas isimli bir e, restoran var. Ve bizim Türk olduğumuzu <laughs> fark edince, Türk bayrağıyla görünce doğrudan e, selam vermeye geldi. Çok tatlı insanlar, bir aile işletmesi. Çok da lezzetli bir restoran. Biz direkt e, gelir gelmez e, kahve, çay, e, ne varsa tüketmeye başladık. Çok erken çıkmıştık çünkü yola. E, bu şekilde tatilimize devam edelim. Beraber e, görelim. E, gelin beraber keşfedelim. <laughs> Şey yap. <laughs> Bana sabitledi o iş. E şey yap. Elinle yön verip kameraya şey yap. Ben yine şöyle yapayım. Gelin beraber keşfedelim yapayım şöyle.
Güneş kreminin önemi. Güneş kremi sürmeden güneşe çıkmayın. Yoldan geçerken buradan gelen tavuk kokularına dayanamadık ve öğle yemeğimizi burada yemeye karar verdik. Bakalım test edeceğiz. Onaylayacak mıyız? Evet, birincisi geldi. Nasıl bir şeymiş bakalım.
Görüntüsü, görüntüsü güzel.
Görüntüsü fena değil, evet. Bakalım lezzet, fiyat, performans değerlendirilecektir.
Evet.
Sokak bitti mi?
Evet, sokak bitti.
Geri dönüyoruz. <laughs> Pitagorion'u bitirdik <laughs> bir saatte. Çok güzel hediyelik eşya satan dükkanlar var.
Dükkanlar da özenli, cadde de özenli. Yani böyle bir gözü yoran insan rahatsız etmiyoruz.
Ege kasabalarının karakteristik özelliği denize dik uzanan yollar, beyaz badanalı evler ve özenle hazırlanmış caddelerdeki ağaçlar ve çiçekler. Baktığınızda sanki bir ressamın tablosunun her biri bir parçasıymış gibi.
Kıyıya yakın bir yere, markete alışveriş yapmak için uğruyoruz. Akşam yemeğimizi teknede yapacağız, hazırlayacağız. Fiyat değerlendirmeleri yapılıyor.
Kaç para?
Fiyat. Enginarlara bak ne güzel.
Yok karıyla.
Fiyatlar nasıl babacığım?
Fiyatlar babacığım uygun da olsa bizim paramızın değeri olmadığı için her şey pahalı. Çünkü çarpı üçte üçte çarpıyorsun.
Matematik öğretmeni fail. <laughs>
Burası Pisagor'un heykelinin hemen sol tarafında kalan Pitagorion'un halk plajı. Çok güzel bir plaj. Kumluk, pırıl pırıl. Evet, Reme, Remetaki restoran. Şezlong'a para ödemiyorsunuz. Beş buçuğa kadar şezlonglar ücretsiz. İçecekleri şezlonglara servis yapıyorlar. İçmezseniz de ya sen niye burada bir şey içmiyorsun diyen de olmuyor. Duş var, kabin var, W C var. Yani Türkiye'deki beach club'lara duyurulur. beş euro bira.
Bira markette de burada bir buçuk euro zaten. Yani normal market fiyatının üç katı diyelim. Ee, ama her yerde neredeyse bira beş euro. Sanki şey gibi yani kenardaki bir dükkan, plajdaki bir e, beach club e, ya da sahildeki iyi bir restoran. Bunlara bakıyoruz, hepsinde hemen hemen beş euro bira.
Samos'ta ilk e, deniz deneyimimizi gerçekleştirdik. Harika bir deniz var. E, biz Pitagorion'un merkezinde bir e, plajda girdik. Kuşadası'ndan geldiğimiz istikamet burası. Gelen feribotlar da zaten buraya demir atıyor. E, burada e, hem otopark var hem de e, pasaport kontrolü yapılıyor. E, onun haricinde şahıs e, tekneleri de bu şekilde buraya zincirleyebiliyor. E, hemen arka sokakları çarşı gibi ufak butik dükkanların olduğu yerler. Çok büyük bir yer, bir merkez değil. E, hemen bu alanın arkasında bir ufak bir plaj var. E, restoran plaj e, usulü. E, bu yürüdüğümüz yol diğer plajla limanı ikiye bölüyor. Bizim denize girdiğimiz kısımda zaten burası. Denizin berraklığı, temizliği gerçekten çok güzel. Burada da matematiğin babası Pisagor'un heykeli bulunuyor. Bu kıyı boyunca bir sürü kafe, restoran var. Her birine yararlanabilirsiniz. Biz beş kişiyiz. beş kişilik bir akşam öğünü yaklaşık yüz elli euro civarında.
Akşam yemeğimizi teknede yemeye karar verdik. Teknede hazırladığımız yemeklere karşımızdaki Türk restoranı Özgür Bey Yamas restorandan bir takım mezeler sipariş ederek kendi teknemizde rahatlıkla yemek yemeyi tercih ettik. Kalamar ve saganaki siparişimiz vardı. Kalamar on iki euro, saganaki yedi euro. Ama şunu söylemeden edemeyeceğim, porsiyonlar Türkiye'deki porsiyonlardan çok daha fazla. Bir porsiyon kalamar söyleyip beş kişi rahatlıkla yiyebildik.
Tekrar merhabalar, iyi akşamlar. Biz e, şu anda çekirdek ailemizle birlikte teknemizde yemek yiyoruz. Samos'tayız, Pitagorion'dayız. Şimdi bu bizim galiba üçüncü, dördüncü videomuz olarak girecek yayına. Birkaç noktada galiba eksiklerimiz var. Bu konulara değinmek istiyorum. Biz e, bu tekneyi Eylül ayında teslim aldık. Kuşadası Marina'ya bağlandık. Ondan sonra bizim yaşadığımız acemilikleri başkaları yaşamasın diye deneyimli arkadaşların deneyimlerinden nasıl faydalandıysak kendi deneyim, deneyimlerimizi de başkalarına anlatmak istedik. Böyle videolar yayınladık. Bazı yorumlar oldu. İşte işte dandik tekne, şu tekne, bu tekne. Arkadaşlar ben en iyi teknenin ne olduğunu bilen bir insanım. Yani o konuda hiç şüpheniz olmasın. Ee, fiyat, fayda, yarar ilişkisi bu teknede bizi buluşturdu. Yani biz e, çok daha iyi teknelerin var olduğunu biliyoruz elbette. Yani bize böyle yorum yapan arkadaşların bunları e, da dikkate almasını rica ediyorum. Şimdi çekirdek bir aileyiz. Beş kişilik bir aileyiz. Ee, oğlum Ata, e, eşim Duygu Hanım, güzel gelinim Ahser ve kızım Zeynep. Biz bu tekneyi birlikte kullanmak üzere aldık. Bu teknenin küçük olduğunu biliyoruz. Bu tekneyi e, daha büyük bir tekne alsaydık daha rahat edeceğimizi de biliyorduk. Ama gücümüz buna yetti arkadaşlar. Emekli olduk bu yıl. Bu emekli bir ülkemizdeki bir emekli öğretmenin yapabileceği ne varsa fazlasını yapmaya çalışıyoruz. İnşallah e, bize e, bizi izleyen, bize yorum yapan insanlara Allah daha güzel, daha büyük tekneler nasip etsin. <laughs> Yani Allah bize bunu nasip etti. Yapacak bir şey yok. Bu akşama gelince biz e, şöyle baktığımızda burası Pitagorion'un kordon boyu e, diyelim. Çok güzel bir caddesinde, güzel bir yerde demirlemiş olduk. Limana bağlandık, hemen yardımcı oldular. E, iki tane palamar e, Bağlanmamıza yardımcı oldu görevli. Biraz zor da olsa bağlandık. Zor olmasının sebebi bizim kendi acemiliğimiz ve teknemizin bir takım tabii ki fiziki eksiklikleri. Tornistan e, algılamıyor. Yani geri manevralarda dümeni palası, dümen palasının çok küçük olmasından dolayı bir yelkenli gibi güzel bir e, manevra yapamıyorsun. Algılamıyor yani. E, biraz da rüzgar olunca zaten e, tekne de küçük. E, gerçekten geri manevra, demir alma çok zor oluyor. Bir de demirin bir başka teknenin demirin üzerine serilmesi e, olayı yaşın, olayını yaşadık. Hemen düzelttik. E, inşallah e, düzeltmişizdir. <laughs> Ama denizcilikte şu var, herkes birbirine kesinlikle yardımcı oluyor. Yani böyle karadaki gibi kavga gürültü, ya sen şunu yaptın, sen bunu yaptın, nasıl şoförsün e, falan diye kimse böyle aşağılamıyor. Herkes e, gücünün yettiğince hem teknesini koruyor, hem bizim teknemizi koruyor ve yardımcı oluyorlar yani.
Çünkü herkes acemiliği biliyor.
Acemiliği herkes yaşamıştır kesinlikle. E, bu anlamda denizcilerden e, çok faydalanıyoruz. E, bu şey, bir şekilde atacağız, atlatacağız bu şeyi. E, bu acemiliği bir şekilde atlatacağız yani. E, biz biraz tabii yaş olarak e, geç başladık bu işe. Ama inanın keşke daha önce başlasaydık diyoruz sürekli. E, işte imkanlar, şartlar bu şekilde e, bir tekneye bu zamanda sahip olmamıza neden oldu. Yani şunu da söyleyeyim, bundan sonrakilerin işi daha da zor. Bu euro bu şekilde arttıktan sonra insanların, çünkü denizcilikte her şey euro ile alakalı. Ee, oradaki e, denizcilikte geçerli, genel geçer olan şey para birimi euro. Ee, bütün girdi maliyetlerini euro ile temin eden e, fabrikalar e, bunlara da haliyle devasa paralar talep etmek zorunda kalıyor. Ve kesinlikle bu paralar da bu marina fiyatlarını da eklersen denizcilik e, Türkiye'de üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Buradan sonra e, şimdi tekrar dönüş yapacağız Kuşadası'na ama bir sonraki seferimizde tekrar burayı liman olarak alacağız. Arkasından beş tane altı tane adayı, Yunan adasını geçerek Bodrum'a gitmeyi hedefliyoruz. Yani bu tekneyle bunu yapabilir miyiz? Ya kesinlikle yapabiliriz. Evet, biz yaparsak zaten herkes yapar. Çünkü biz bir yıldır denizciyiz. Denizci bir aileyiz, bir yıldır.
Sayfanın amacı da gezip gördüğümüz yerleri tanıtmak,
Evet. Evet.
yaşadığımız tecrübeleri aktarmak.
Biz kendi teknemizi tanıttık.
Evet.
Fakat asıl amaç gittiğimiz yerlerde yaşadığımız tecrübeleri insanlara aktarmak.
Evet. Yani tabii ki zaten şunu da <laughs> görüyoruz burada. Mesela limanda belki en çok ilgi çeken tekne bizim tekne oldu.
Evet.
Ee, evet, gelenler, e, soranlar, danışanlar oldu.
Kullanışlı olmasından dolayı.
Yani çünkü genelde yelkenli var, motor, büyük motoryatlar var.
Evet.
Ama yelkenli pek yok. Şey, özür. <laughs> Bizim boyutta bir tekne yok. Ee,
Ve bugün buraya yanaşırken yedi metrenin e, altında olmasından dolayı e, vergi muafiyeti yaşadık.
e, elli euro.
elli euro bir mer- vergi muafiyeti yaşadık.
Yani yedi metrenin altında.
Bizim avantajımız oldu.
Evet.
Örnek vermek gerekirse.
Yani bazen e, oğlum, gelinim ve kızım olmuyor. Ve eşimle birlikte iki kişi yolculuk yapıyoruz. E, orada daha da zorlanıyoruz. Bugün mesela herkes bir işin ucundan tuttu. Yanaştık ama iki kişi olsak çok zorlanırdık yani.